Benim kanalımı No bir kanalı var YouTube'da, arayın bulun. Orayı bulun. Benim doğum günüm yarın mı?
Yarın.
Yarın.
Can Bey, ayakta bile duramıyorsunuz.
Ben tekim. Onlar Eminemler, Jay-Z'ler falan.
Yok abi, yakalarsam bedava bu. Şöyle
Kanka adetten ama bunlar.
Ahmet Berat, seni sevmiyorum ama sana selam gönderiyorum. Seni tanımıyorum çünkü oğlum, böyle yapmacıklık olmaz bu dünyada. Kendin kötü mü çıktın?
Kötü çıktın kanka.
Ulan oğlum lan, sen kendini kötü çıkar mısın? <laughs> Aa, video lan.
Ana ne uzun lan abi.
Akşam Ankara'da konserimiz var lan.
Ankara'ya gelin lan.
Sen...
Ne oldu? Aşağı bak aşağı.
Aşağı bakıyorum da.
Şuraya bir bak.
Bakıyorum da.
Şuraya bir bak.
Oğlum ittirme ittirme.
Oğlum şuraya bir bak. Bir dön bir bak. Şuraya.
Oruç tutuyor mu? Sana ne ulan, sana ne? Allah mısın kitap mısın? Sana ne dürzü? Oruç tutuyor mu tutmuyor mu? Sana ne oğlum, sana ne? Tutarım tutmam. Bana ne? Sana ne? Sana ne? Geri zekalı. Ayo, kandiliniz mübarek olsun. Sevgi pıtırcıkları, ateş böcekleri.
Büyüklerimizin ellerinden.
Küçüklerimizin gözlüklerinden öperiz. <laughs>
Kahvaltılık.
Bak sıkma portakal, sıkma bunlar, sıkma portakal çünkü. Sıkma, sıkma oğlum, yazmışlar üstüne sıkma diye. Sıkma yazmışlar üstüne, illa sıkacağım diye. Portakal alalım.
Ne çekiyorsunuz?
Kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldin.
Merhaba, ben Purple.
Ne kadar komik.
Ne oluyor
Kim gelmiş? Bakın.
Siz nereden
Şey olmaz bak mesela bu güzel yakışıyor, tamam mı? Bunu takıyorum. Bu numaralı bak şimdi sizi çok güzel görüyorum ama 2 saattir hani hayır, en düşük YouTube'da ne oluyordu? 144. Ha, 144'te görüyordum. Şimdi var ya 420 1048'de görüyorum sizi. Neyse, biraz da böyle konuşalım. Böyle hiç iyi olmadı ya. Ben böyle her şeyi net görmeyi hiç sevmiyorum.